İSKİ'nin belediyelere yaptırımları var ama hiç mi İSKİ'ye bir yaptırım yok? İSKİ'nin hiç mi bir görevi yok? Bir de ona bakalım diye düşündük. Dedik ki bir toplantı yapalım. Ben beş yıldır burada belediye başkanıyım. Konuralp'in lağım suları dereye, derede Melen'e, Melen'de İstanbul'a akıyor.
Bizler de aynıyız Sayın Bakanım. Biz koca ilçe, ilçe olarak konuşuyorum, biz de aynıyız.
Yani şimdi bakın bu, yani gerçek bu, vaka bu. Dolayısıyla hani İSKİ'nin burada biraz elini cebine atması lazım. Şimdi rakamlar da şöyle. İstanbul'un su tüketimi bir milyar yedi yüz doksan beş milyon metreküp bölü yıl, bir yıl. Yine İSKİ'nin web sayfasından aldığımız bilgilere göre altı yüz elli milyon metreküpü Düzce'den gidiyor. Melen'den gidiyor. Ve bu da yaklaşık İstanbul'un su tüketiminin yüzde otuz altısını karşılıyor. Şimdi yüzde otuz altısının bu yani web sitesinden aldığımız bilgiler. Yanlış olan varsa burada eskiden siz mi varsınız? Yanlışsa beyefendi söyleyin. Düzeltelim bilgileri. Şimdi yüzde otuz altısını İstanbul su ihtiyacının yüzde otuz altısını bu verilere göre Düzce'den karşılıyor. Şimdi İSKİ'nin yatırım bütçesi kırk beş milyar T L. Düzce'ye ayırdığı kaynak üç yüz altmış dört milyon T L. iki bin yirmi beş yılı. Yani binde sekiz. Şimdi arkadaşlar böyle pro, böyle planlama olmaz. Yani planlamanın orantılı olması lazım. Bakın ben beş yıldır İSKİ'yle görüşüyorum. Ko-, hakikaten değerli arkadaşlar, yani beyefendi arkadaşlar ama böyle programlama olmaz. Dolayısıyla biz İSKİ'den yatırımları bu sene tamamlamasını istiyoruz. Yani bir yerden bir şey alıyorsan bunun gereğini yapman lazım. Madem yüzde otuz altı suyu Düzce'den tedarik ediyorsun, Düzce'deki yatırımları yapman lazım, bitirmen lazım.
Özel hükümde şöyle bir madde var dört on birde. Havza sınırları içi, içerisindeki tüm il, ilçe, köy ve mahallenin evsel atık su bertaraf için gerekli tüm altyapı, arıtma tesisleri, sızdırma, sızdırmasız foseptiklerin revizyonu ve inşaatı idare yani İSKİ tarafından e, yapılır hükmü var. Bu hükme istinaden artık İSKİ burada her şeyden sorumlu.
iki bin on dokuz yılından itibaren e, Düzce il sınırları içerisinde yer alan ve güncel yatırım bedeli bir milyar yüz yirmi milyon T L. Şu ana kadar bitmiş işlerin bedelidir.
İSKİ'nin kamulaştırılması gerekiyor. Kırmızı Kuşak Göl Koruma Alanı.